Kapıları kilitleyin.
Uzun bir süre hastane içerisinde görüşmeler yapıldı ama sonunda gözaltı başladı. Şu anda sağlık çalışanları gördüğünüz
Kendinizi mağdur etmeyin. Elimden geleni, elimden geleni yapıyorum.
Dört sürekli işçiler Yararlanamıyor.
Tamam, geçecekler. Arkadaşlar, olabilir. Arkadaşlar! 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 Hastanenin içinde ne işin var ya? Kime vurdun? Arkadaşlar, bekle! Arkadaşlar! Beni dinleyin!
Hadi sor.
Bekle!
Taleplerimizi dile getiren bir açıklama yapacaktık. Ancak şu an gördüğünüz gibi gözaltı aracındayız. Taleplerimiz çok netti. Öncelikle sağlık işçilerinin, sağlık emekçilerinin taleplerine e, yanıt üretilmesini, bunlara çözüm üretilmesini istedik. Temizlik işçisi, sağlık hasta bakıcısı, sağlık işçisi olan bütün arkadaşlarımızın sağlık iş kodunda gözükmedikleri için Sağlık Bakanı tarafından yapılan düzenlemelerden faydalanamıyorlar. Bu arkadaşlarımız ayrımcılığa uğruyor. Biz ayrımcılıkla virüsü yenemezsiniz. Hepimiz sağlık işçisiyiz. Sağlık çalışanlarının taleplerine kulak verin demek için buraya geldik.